Uçağımız Bologna Havalimanı'na indikten sonra ilk hedefimiz Ravenna'ydı. Nihayet metnini defalarca duyduğumuz bu şehrin sahip olduğu muhteşem güzellikteki mozaiklerini görebilecektik. Evet, şehre yaklaştıkça bu heyecanı daha fazla hissetmeye başladık. 402 yılında Batı Roma İmparatoru Honorius, barbarların saldırılarından korunmak için jeografik konumu nedeniyle istilalara karşı daha güvenli bulduğu deniz kıyısındaki Ravenna'yı Milano'ya tercih etmiş. Böylece kısa sürede göz kamaştıran bir imparatorluk kenti olmuş. Roma ve Milano'dan sonra Roma İmparatorluğu'nun 3. ve son başkenti olma onuruna kavuşmuş Ravenna. Ama alınan tüm önlemlere rağmen kuzeyden gelen barbar Germen kavmi Gotlar 476'da Batı Roma İmparatorluğu'nun tarih sahnesinden silince Ravenna'da da Doğu Gotları olarak bilinen Ostrogotların hakimiyetine girmekten kurtulamamış. Kral Theodoric onu krallığının başkenti yapmasıyla tarihte ikinci kez başkent olma şansını yakalamışlar. 540 yılında Ostrogotların hakimiyetine son veren İmparator Justinian tarafından Bizans İmparatorluğu topraklarına katılan Ravenna bu defa 751 yılına kadar Bizans idaresinde 3. parlak dönemi yaşamış ve Bizans İmparatorluğu'nun batıdaki başkenti olmuş. Batı Roma'dan Bizans'a uzanan bu parlak dönem Ravenna'nın sahip olduğu bugünkü zengin mirasın mozaikler başkenti olarak anılmasının nedeni. Ravenna denince akla gelen ilk isim Floransalı Dante Alighieri. Dante'nin mezarı Ravenna'da. Yaşamının son yıllarını geçirdiği bu kent hep ona sahip çıkmış, itibar ve saygı görmüş burada. Floransalılar ise pişman ve mezarını geri istiyorlar. Ama Ravennalılar vermekte kararlı. Buradaki yapıların hepsi tuğladan inşa edilmiş. Gerçekten Ravenna, tuğlanın mimaride en çok kullanıldığı İtalyan şehirlerinden biriymiş. Nedeni de eski kentte yer alan binaların çoğunun 5. ve 6. yüzyılda Batı Roma'dan Bizans'a kadar uzanan dönem içinde yapılmış olması. Zaten Bizans'ın tarihinde tuğlanın bir yapı malzemesi olarak hep ayrıcalıklı yeri olmuş. Bunu o zamanın başkenti İstanbul'daki örneklerden de biliyoruz. Ravenna'ya İstanbul'un eski adı olan Konstantinopol ile benzerlik taşıdığından ötürü ikiz kardeşi desek yeridir. Bizans'ın ruhu Ravenna'da hala yaşıyor.